Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim, tatildeyim, dinleniyorum ama yine de sizi unutmadım. Ee, video çekmek istedim. Şöyle diyeyim, şu anki e, yine bir deste seç olacak. Bu hafta adım var mı ona bakacağız. Yine iki destemiz var, iki taşımız var. Hangisine çekiliyorsanız onu seçebilirsiniz. Şimdi ben ilk desteden başlayacağım. Bu hafta adım gelecek mi? Eski partnerden, aklınızdaki kişiden bir adım gelecek mi? Şimdi şöyle diyebilirim. Bu kişi adım atacak ama bu hafta değil. Yani bu hafta için bekliyorsanız e, kalp kırıklığı olabilir. Yani üzülebilirsiniz. Bu hafta muhtemelen adım gelmeyecek. Ama şöyle bir durum var. Size sağlam bir şekilde ilerleyen zamanlarda adım atabilir. Sağlam bir e, adımla gelecek bu kişi. Diğer destemize bakalım. Evet. Bu kişiden de bir adım var mı? Şöyle diyebilirim. Evet, bu kişiden bir adım var. Bu hafta içerisinde gelme olasılığı yüksek. Ama şöyle bir şey var. Adım atsa dahi bir şeylerin değişmesi, dönüşmesi gerekiyor. Yoksa tekrardan bitebilir. O yüzden dikkat etmelisiniz.